Merhabalar. Şimdi çok pratik, en pratik nasıl lokma tarifi, lokma yapılır onu tarifini vereceğim. Şimdi öncelikle bir şeker kaşığı mayayı kasemize alıyoruz. Bir su bardağı ılık suyu, bir tatlı kaşığı şeker, mayalandırıyoruz bunu. Aktifleştiriyoruz mayayı yani. Şimdi ben daha önceden e, şerbetini hazırladım, kaynattım. Onu kasemize döküyorum. Soğ- soğuması lazım. Bayağı soğuk olacak yani. Bu burada soğuyacak. Şimdi bir beş on dakika beklettik. Mayamız aktifleşti. Bir e, tatlı kaşığı sıvı yağ koyacağım içine. Bir buçuk su bardağı un yedirerek. Bunu güzelce, hiç topak kalmaması lazım. Şimdi hamur tamam. Güzelce karıştırdık, iyice özleşti. Bir tutamcık, bir çimdik de tuz attım. Tuzu söylemeyi unutmuşum. Şimdi bir tane şey alıyoruz. Buzdolabı poşeti kilitli. Ben şöyle ters çevirerek şöyle biraz yağlayacağım hamur yapışmasın diye. Bu sıvı yağ koydum. Hamuru bu poşetin içinde mayalandıracağım. Herhalde yeter.
Şimdi bunu içine bu e, krema hamurlarını sıktığımız aparatın küçük şey aparatları var. Onun köşesine yerleştiriyorum. Ters çeviriyorum. Bu şekilde. Sonra oradan şey yapacağım. Şimdi bu hamuru poşetin içine dökeceğim. Ben bunu yarım ölçü yaptım. üç bardak undan da yapabilirsiniz. Yani bir yiyimlik olsun diye. Çok fazla geliyor bize çünkü. İnşallah katacağım. Kaşıkla sileyim şöyle. Şimdi ağzını kapatıyorum. Kilitlerini. Şu şekilde oldu bakın. Evet. Şimdi bunun altına şöyle sofra bezi seriyorum. Ilık bir ortamda böyle bir kırk beş dakika, bir saat kadar bunu bir mayalandıracağız. Şimdi bir saat beklettik hamurumuzu. Bakalım, evet, gayet güzel kabarmış. Biraz şöyle köpük şeyini aldırabiliriz. Kabarcıklarını. Bu şekilde. Şimdi ocağımızın altını açıyorum. Biraz ılıyınca, çok ısınmadan biraz ılıyınca şey, hamurumu sıkmaya başlayacağım. Şimdi başlıyoruz. Isındı yağımız. Şöyle yağa batırdığımız bir kaşık yardımıyla böyle böyle Sıktırıyorum. Biraz şekli bozuk oldu ama. Kaşığı arada yağa batırıyorum. Ocağın altı orta ateşten bir tık üstü. Çok açık da değil, çok kısık da değil. Böyle böyle bunu dökeceğiz. Arada yağa batırıyorum. Şimdi şeyleri sıktık. Hafiften karıştırarak kızartacağız. Şimdi bu e, şerbeti ben yarısını böleceğim. Şimdi sıcak sıcak koyunca yani öbür kalan şerbeti de hani ısıtıyor. O yüzden soğuk olması lazım şerbetin. Yarısını başka bir kaba aldım. İki postada yapacağım şeyi, hamuru. Hani bir posta daha böyle çıkacak. Onu da öbür ayırdığım şerbetle yapacağım. Şimdi şerbet ılık olunca şey, lokmalar şey oluyor, hani yumuşak oluyor, çıtır çıtır olmuyor. Hemen yumuşayıveriyor. Ve kızarmaya başladı lokmalarım. Güzelce kızartacağım. Çok kızartacağım yani. Böyle hani hafif pişmiş değil de bayağı kızartarak yapacağım. Biraz daha kızarması lazım. Şu yapışanları şu şekilde ayırabiliriz.
Evet, kızardılar. Bence şu an tam ayarında. Şimdi bunu şeye alıyorum. Altını kapatıyorum bu arada alırken. Yağın altını kapattım. Şimdi şerbete, direkt şerbete döküyorum şeyleri. Bu şekilde. Bu arada hani şeyi soğusun biraz hani yağda. Çünkü yağ çok sıcak, çok kızgın olunca hani ikinci posta atacağım ya. O şey ben birden kızarıp içleri hamur kalabilir. O yüzden biraz ılık olacak yani çok soğuk da değil. Biraz ılısın şey yağ. Şimdi bunu karıştıracağım. Bir beş dakika falan böyle şey yapıp tabağa alacağım. Bu şekilde. Biraz karıştıracağız bir beş dakika. Sonra şerbetin içinden çıkaracağız lokmaları. Şimdi ikinci turda yaptım lokmalarımı. Tamam. Şu beş dakika karıştırdım. Şimdi alıyorum şerbetten. Servise hazır lokmalarımız. Çok nefis gözüküyor. Herkese afiyet olsun.